Merhaba arkadaşlar, Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sesim için kusura bakmayın. Son iki üç gündür seslerim kısıldı. Ee, zannetmeyin ki e, bu illetten dolayı değil. Ee, hava biraz sıcak görünce tişörtlerle, gençlik iksiriyle e, biraz yer aldık herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Ee, evet arkadaşlar, bugün yirmi Mart iki bin yirmi günlerden Cuma. Hayırlı cumalar öncelikle. Artı yarın için Miraç Kandilinizi tüm İslam alemini ve sizleri e, canı gönülden Miraç Kandilinizi kutlarım, tebrik ederim. İnşallah bundan sonra e, hayırlara vesile olur inşallah. Şimdi arkadaşlar, Ukrayna'daki son durumu ben size kısaca bildireyim. Yaklaşık üç dört gündür e, farkındaysanız yani video atmıyorum. Atmamın sebebi bir takım e, uygulamalar başlatıldı. E, güvenlik güçleri diyeyim ben size. E, kapı kapı dolaşıp e, şey yapıyorlar. İşte evde rahatsız olan biri var mı? Ateşi ölçüyor, şu oluyor, bu oluyor falan. Yani bunları yapıyorlar. Bize de geldiler. Benim de sesimin çıkmadığı bir döneme denk geldi. Anlatana kadar göbeğim çatladı zaten. Ee, yani Allah'tan ateş olmadığından, ateş olsa birini alıp apar topar götüreceklerdi. Neyse, ucuz yırttık, öyle söyleyeyim ben size. Gerçi dikkat ediyoruz yani mutlaka. E, hijyene de çok çok dikkat ediyoruz. Şimdi burada e, ulaşım, işte taksiler, efendime söyleyeyim e, maşrutkalar yani minibüsler diye tabir ettiğimiz dolmuş minibüsleri, belediye otobüsleri, bunlar e, şu anda off durumda. Yani bunlar kullanılmıyor, bunlar yasaklandı. Ne zamana kadar yasaklandı belli değil. Yani şu tarihten itibaren yasaklanacak dendi. İşte iki gün önce yasaklandı. Ee, bir tek tramvay çalışıyordu. Bugün tramvay da iptal. Dolayısıyla e, halka yani evlerinizden dışarı çıkma yasağı koymadılar ama e, tabii ki ulaşımlar da iptal edince insanlar ister istemez burada ulaşım, insanların yüzde doksanı bu ulaşım araçlarıyla e, ulaşılıyordu, ulaşabiliyorlardı. E, dolayısıyla <clears throat> kendi arabası olanlar e, dışarı çıkabiliyorlar. Ancak büyük alışveriş marketleri, mağazalar, market zincirleri büyük, yani elli kişiden fazla e, o an, anlık e, müşteri barındıran e, market zincirleri, mağazalar hepsi şu anda kapatıldı arkadaşlar. E, onun haricinde E, bir takım e, dedikodular, Fısıltı gazetesi e, biraz panik yaratmaya başladı. E, çünkü bizim eve de geldiklerinde dedim ki Allah Allah, ulan dedim acaba gerçek, gerçeklik payı mı var? Yani şu anda Ukrayna'da yasal olarak, yani resmi olarak yirmi altı kişide bu illet e, çıktığı, yani tespit edildiği söyleniyor. E, iki veya üç kişiydi zannediyorum. E, ölümle sonuçlanmış. Yani şimdi Türkiye'ye kıyasladığın zaman Türkiye, evet çok üzüldüm. E, şu anda bir en son gördüğüm üç yüz elli dokuz vaka var ve dört ölüm var. Allah ölenlere Allah rahmet eylesin diyelim. Başka bir şey elimden gelmiyor. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, arabamızı dezenfekte edeceğiz. E, çünkü e, arabaya gir çık gir çık ister istemez e, şey oluyor, söyleyeyim yani tozlar uçuşuyor. Onlardan da mikrop kapma e, olasılığımız daha yüksek olabilir düşüncesiyle. Bakalım, bugün geldik şu anda yıkamacıya. Şimdi şöyle bir park edeyim. Evet arkadaşlar, e, hava güneşli, güzel. Hatta şöyle söyleyeyim ben size. Kaç? dokuz derece. dokuz derece gösteriyor. Ama dediğim gibi şimdi e, yıkamacıya geldik. Yıkamacıda şimdi bakayım bir sorayım, sıra var mı yok mu? Ona göre sizlerle videomuzu devam edeceğiz paylaşmaya. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar görüştüm. Hemen beni içeri alıyor. Çünkü sürekli geldiğim için buraya. Burada randevulu sistemle çalışılıyor. Evet, şimdi arabayı şöyle içeri sokalım. Dedim video çekeceğim dedim. Nema problema diyor. Sıkıntı yok diyor. Çekebilirsin diyor. Evet, şimdi kamerayı oradan çökeceğim. Hop. Evet, şu anda görüyor musunuz bilmiyorum. Görüyorsunuz herhalde. Şimdi bir dakika şunu şey yapayım da.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız pırıl pırıl olmaya devam ediyor. Şu anda iç dış. Evet arkadaşlar, arabamız bir güzel yıkandı. Tertemiz oldu. Birçoğunu çekmedim. E, çünkü bayan da vardı çalışan. Yani gördüğünüz gibi bayanlar da çalışıyor burada. Yani sadece erkek işi değil. Zaten burada birçok erkek işi diye tabir ettiğimiz işlerin çoğunu bayanlar yapıyor. O yüzden rahatsız olmasın diye fazla detaylı çekmedim. Evet arkadaşlar, şimdi e, nerede kalmıştık? En son e, Ukrayna'da alınan tedbirler, dediğim gibi Metrolar iptal. Ulaşımların hemen hemen hepsi iptal. Sadece binek araçlarla e, insanlar e, ulaşmak istediği yerlere ulaşabiliyorlar. Onun haricinde çalışma olayı iptal değil. Yani çalışan kişi e, nasıl iş yerine gidecek, nasıl iş yerine varacak? En büyük sıkıntı bu. Ama zaten biliyorsunuz yani Ukrayna'da bütün binek araçlar taksi görevini görmekte. Dolayısıyla e, yol kenarına durup işte elini şöyle kaldırdığı zaman e, birçok kişi de duruyor, alıyor. Tabii belli bir ücret mukabilinde alıyorlar. Yani öyle bedavaya götürmüyorlar. Yani burada bedavaya hemen hemen hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, onun haricinde sizlere aktarabileceklerim şimdilik bunlar. Böyle kısa bir video olsun istedim. Yani hem sohbet varinde bir e, konu yapalım dedim. Bir de işte arabayı yıkatayım dedim. E, arabanın yıkamasına iki yüz elli grivna verdim arkadaşlar. Normalinde iki yüz yirmi grivna. Ancak e, otuz grivna'da, yani normal elli grivna iç dış dezenfeksiyon, yani bir kısmı da olsa bir nebze de olsa e, faydalı olabileceğini düşünüyorum. E, iki yüz elli grivna verdim yani toplamda iki yüz elli grivna verdim. İşte bunu dörde böldüğünüz zaman çıkan rakam T L bazındaki rakamdır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda inşallah Allah sağlık afiyet verirse tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. O illetsiz bir hayat diliyorum sizlere. E, dikkat edin. Elinizi mutlaka yıkayın. Her iki saatte bir, üç saatte bir dezenfekte edin. Öyle kolonyalarla falan değil, normal dezenfeksiyon alet e, sıvılarıyla. Öpüşmemeye dikkat edin. Sarılmamaya dikkat edin. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani önlemini bu şekilde alabiliriz. Evet, tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.